Sonradan katıldığı Uhud Savaşı'nda gösterdiği yiğitlikle takdir kazanan Vehb Bin Kabus El-Müzenî radıyallahu anh şehadeti. Vehb Bin Kabus El-Müzenî radıyallahu anh Adnanilerin bir kolu olan Müzeyne kabilesindendir. Müzeyneliler hicretten hemen sonra Müslümanlarla iyi ilişkiler kurmuş, 626 yılında da 400 kişilik bir heyette Medine'ye gelip topluca Müslüman olmuşlardı. Kabilenin daha önce İslam'ı kabul eden bazı fertleri çeşitli gazvelerde yararlılık göstermiştir. Vehb Bin Kabus ile yeğeni Haris bin Ukbe radıyallahu anh bunların en meşhurlarındandır. Vehb Bin Kabus radıyallahu anh ile biraderzadesi Haris İbni Akd radıyallahu anh Uhud vakasından haberdar olmadıkları halde sırf Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi ziyaret için Cebeli Müzeyne'den kalkıp Medine'ye gelmişler iken, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Uhud gazasına teşrifini haber alınca derhal Medine'den çıkıp orduyu Hümayun'a geldiler. O vakitte ise daha yeni İslam askerleri münhezim olmuş idiğinden hemen harp meydanına girdiler. İşte o vakit Vehb Bin Kabus radıyallahu anh'den görülen mertlik ve bahadırlık doğrusu her iki taraf askerlerine de hayret verdi. Hatta iki defa Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine hücum eden fırkalara karşı çıkıp düşmanları geri çevirdi. Sonra üçüncü bir fırkanın hücumunda Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya bunlara kim karşı çıkacak?" diye sordu. Vehb Bin Kabus radıyallahu anh, "Yine ben, ya Resulallah" diye cevap verdi. Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Vehb'in radıyallahu anh bu sözünden memnun olarak, "Ya Vehb, kalk ve cennet ile mübeşşer ol" diye buyurdu. Vehb bin Kabus'un radıyallahu anh aksayı emeli ise, huzuru nübüvvette şehadet rütbesine nail olmak idiğinden o fırkaya karşı vardı. Ve onu da vurup geri çevirdi. Fakat kendisi de şehit olarak muradına erdi. Sonra Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Vehb'in radıyallahu anh cenazesi yanına vardı. Ruhuna selam ve dua ettikten sonra, "Ben senden hoşnudum" buyurdu. Onun için Ömerül Faruk radıyallahu anh, "Kabus oğlu gibi ölmeyi canıma minnet bilirim" der idi.